İlimiz ülke genelinde uyuşturucu riski en düşük iller arasında değerli arkadaşlar yer, al-, yer alıyor. İlimizde son üç yılda madde bağımlılığından kaynaklı ölüm vakası gerçekleşmemiştir. Hepimizi ilgilendiren, çocuklarımızı ilgilendiren, geleceğimizi ilgilendiren bir husus narkotik suçlarla mücadele. Bu anlamda da bakanlığımızın önemli, güzel bir projesi var. Narvas projesi adı. Bu projeyle özellikle büyük şehirlerde olmak üzere kısmen de ilimizde ilgilendiriyor. yüz on ikilere yapılan ihbarlar konumsal olarak mahalle bazlı, zaman bazlı olarak, e, irdeleniyor, analiz ediliyor ve suçun nerede yoğunlaştığı, hangi saatlerde yoğunlaştığı, hangi bölgelerde olduğu ve nitelikleri ile ilgili bize bir takım çıkarımlarda bulunma şansı veriyor. Biz de bu programı, e, kullanıyoruz. Şükür ki ilimizde, e, bizi tedirgin edecek seviyede bu anlamda bir, e, kümelenme yok. İnşallah da olmasın diyoruz. Narvas projesinde kıs-, kısaca aktardıktan, e, sonra şunu da ifade etmem gerekiyor. İlimiz ülke genelinde uyuşturucu riski en düşük iller arasında değerli arkadaşlar yer al-, yer alıyor. İlimizde son üç yılda madde bağımlılığından kaynaklı ölüm vakası gerçekleşmemiştir. Bunun devamını diliyoruz. iki bin yirmi üç yirmi dört yıllarında yüz kırk beş operasyon düzenlenmiş bu kapsamda. Bu operasyonlarda yüz yetmiş beş şahıs gözaltına alınmış, elli dokuz şahıs sevk, sevk edildikleri adli makamlarca tutuklanarak ceza infaz kurumuna teslim edilmiştir. iki bin yirmi dört yılının ilk iki ayında da yine uyuşturucu suçlarından aranan elli üç şahıs yakalanmış, adli makamlara sevk edilmiştir. iki bin yirmi üç yirmi dört yıllarında eğitim faaliyetleri kapsamında da yine bakanlığımızın önemli bir projesi var değerli arkadaşlar. En iyi narkotik polisi anne projemiz. Çünkü annelerimizin hassasiyeti hepimizden daha yüksek. Özellikle çocukları söz konusu olduğunda annelerin bilinç düzeyi, farkındalık düzeyleri çok önemli. Bu anlamda da annelerimizi, kadınlarımızı bu anlamda bilinçlendirme noktasında özel gayret sarf ediyoruz. Bu anlamda da en iyi narkotik polisi anne projesinde on üç bin dokuz yüz yirmi bir anne adayına Eğitim vermişiz. Yine Narko Rehber Projesi'nde üç bin üç yüz doksan vatandaşımıza, Narko Gençlik Projesi'nde üç bin üç yüz otuz sekiz üniversite öğrencimize, yine metamfetamin eğitiminde sekiz yüz elli yedi kolluk görevlisine, Narko Nokta Projesi'nde on dört bin beş yüz seksen iki vatandaşımıza ulaşılarak eğitim ve bilgilendirme faaliyetleri gerçekleştirilmiştir. Projeler kapsamında toplam otuz beş bin yedi yüz on dört kişiye ulaşılmıştır. Dolayısıyla farkında olmak, bazı şeylerin, e, detayını bilmek bu anlamda önem arz ediyor diye düşünüyoruz. Ee, özellikle hedef gruplarımız başta olmak üzere bu anlamdaki eğitimlerimizi arttırarak devam ettireceğiz.